Merhaba arkadaşlar, çarpanlar katlar konusuyla alakalı soru çözümlerine devam ediyoruz. Kenar uzunlukları 120 metre ve 96 metre olan bir bahçenin etrafına eşit aralıklarla köşelere de gelmek şartıyla fidan dikilecektir. Her fidan 25 TL olduğuna göre bu bahçenin çevresine dikilecek fidanlara ödenecek olan ücret en az kaç TL'dir? Şimdi ödenecek olan ücretin en az olmasını istiyorsak o zaman az sayıda fidan dikmemiz lazım. Yani buralara eşit aralıklarla ağaçlar dikeceğiz. Bu aralıklar hep eşit olacak. Aynı şekilde buralarda eşit aralıklı olacak. Eğer ben en az ücret ödemek istiyorsam bu ağaçları az seçmeliyim. Ağaçları az seçmek için de ağaçların arasındaki mesafenin en büyük olması lazım. Yani 120 ve 96 sayısının EBOB'unu bulmamız gerekiyor. Hızlı bir şekilde yapmak için ikisi de 4'e bölünüyor. Direkt 4'e böleyim. 30, 24. İkisi de 6'ya bölünen sayılar. 6'ya böleyim. 5'e 4. Bundan sonra zaten ortak olmayacağına göre şu ikisini kullanabilirim. 4 kere 6 24. Bu iki sayının EBOB'u 24. Yani bu aralıkların 24 olmasını istiyoruz. 120 24'e bölersem buraya 5 fidan. Yine karşıya da 5 fidan. 96'yı 24'e bölersem buraya 4 fidan. Aynı şekilde buraya da 4 fidan. Yani toplam 5, 5, 10, 18 tane fidan dikeceğiz arkadaşlar. Her fidan 25 TL olduğuna göre 18 çarpı 25 bize fidanlara ödenecek olan ücreti verecek. 18 çarpı 25 de 450 ediyor.